Yazın en iyi yanlarından biri haşlanmış mısırdır. Peki, yemek hazır, hadi gel. Mısır mı yaptın? Alabilir miyim? Ay, bir sorunumuz var. Yemeyeyim en iyisi. Dişçim beni öldürür. Aa, benimle mısır yemeyecek misin şimdi? Şu metal şeylerle olmaz. Ama bu haksızlık. Üzgünüm. Bunlardan ister misin? Çok iyiler. Ama bir haşlanmış mısır değiller, orası kesin. Ve onun kadar sulu da değiller. Şu ısırmaya bak. Ben de elimde şişle böyle kaldım. Aslında belki de bu şey işime yarayabilir. Bir bakayım hele. Şunu boylu boyunca geçirsem mesela. Ah, taneler çıkıyor. Evet. Vay canına. Bu tüyoyu kullanmak için illa da protezin olması gerekmez. <laughs> İşinde biraz bir şeyler kalmış Bella. Umarım parti için yeterince atıştırmalık almışımdır. Balonlar var, süsler var. Kevin, gelmişsin. Ve hediye de getirdim. Ay, çok naziksin Kevin. Bana hep en güzel şeyleri hediye edersin. Kap kağıdı bile sevimli. Beklemeyi hiç sevmem. Ay, bu dünyanın en şeker resmi sanırım. Çok teşekkür ederim. Şuraya mı assam? Gidip aletleri bulayım önce. Bingo! Bunu hemencecik asacağım. Hadi halledelim şunu. Bu çekicin buraya uygun olduğunu sanmıyorum ama. Aslında uygun. Dur göstereyim. Sağ ol Kev. Pekala, işte büyük an geldi. Doğru şekilde yapmalıyım. Resmi asmaya hazırım. Hadi bakalım. Oo, olamaz. Takamıyorum. Hadi lütfen. Buna ne oluyor ya? Aa, sorunu anladım. Kusura bakma Lili. Bir dakika. Şu halkayı versene. Aklına bir fikir geldi galiba.
Al. Şimdiden sihri hissedebiliyorum. Tuval çiviye uymuyorsa kutu halkasının üstüne tuttur. Şunun gibi vidala. Şimdi güzelce asabilirsin. Düzgün duruyor. Partinin de başlama zamanı. Birkaç bir şey daha asmama yardım eder misin? Oo, sen ne istedin de yapmadım Lily. Evim çok güzel görünecek. Aa, Kevin biraz daha sağ. Cumartesi günlerinin bütün olayı kendine biraz zaman ayırıp oyun oynamaktır. Şu ufaklığın gidişine bak. Hey, niye durdu ya? Hadi sene. Anlaşılan oyun zamanı sona erdi. Belki biraz enerjiye ihtiyacı vardır. Şunu açmam gerek. Vidayla mı kapatılmış? Lily, ödünç alabileceğim bir tornavidan var mı? Pekala. Hep de benden bir şeyler ödünç alır. Umarım bu doğrusudur. Bunu mu istiyordun? Piller geliyor. Bu vida ucu fazla küçük. Vidanın dişleri tutmuyor. Sanırım başka tornavida almalıyım. Kusura bakma ufaklık. Bakalım Lily'nin burada neleri var. Çok fazla şey var. Hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Ama arabamla da oynamayı çok istiyorum. Öf! Niye şu şeyler işe yaramıyor ki? Biraz daha büyük olmasını sağlayabilsem. Hey Lily! Şu yeşil lastiğe bir bakabilir miyim? Ama örgüyü daha yeni yaptım. Bu hiç hoşuma gitmedi belirteyim. Hadi şunu halledelim. Bu tüyo için lastik bantı vidanın üzerine yerleştir. Boşlukları doldurur ve tornavida vidanın dişlerini tutabilir. İşe yarıyor bak. Bantı kenara koy ve vidayı parmaklarınla çıkar. Açıl susam açıl. Size güle güle. Şimdi işimize dönelim. Buyur lastiğini. Cömertliğin günü kurtardı Lily. Ve nihayet şunu tekrar sürebileceğim. Arkadaşlarla el işi yapmak çok eğlencelidir. Tabii her şeyi eşit paylaşabiliyorsanız. Makas nerede? Hah. Çekinme, al. Koparayım bari. Ay.
Şaka mı yapıyorsun? Bu iş saçma bir hal almaya başladı. Aa, kablo bağları. Bu işime yarayabilir. Bant rulosundan şöyle geçir. Sıkılaştır. Ve fazla ucunu kes. Şimdi sanki bant kesici gibi kullan. Şunu alabilir miyim? Sadece çekiyor muyum? Bayağı pratikmiş Lana. Derse odaklanmak zordur. Özellikle de bu tatlı şey yanında oturuyorsa. Aa, Vicky neden bana bakıp duruyor? Amanın, tahtaya bak. Bir insan nasıl bu kadar harika olur ya? Acaba o da beni düşünüyor mudur? Cidden mi? <laughs> Ay, ünlü olmak böyle bir şey herhalde. Ay, yine yaptım. Niye ona bakıp durmaktan kendimi alamıyorum ki? Hey, belki de bunun gözünden bakabilirim. Göz bebeğini bıçakla dikkatlice kes. Sonra telefonun kamerasını oraya hizala. Çok kurnazca değil mi? Artık Adam'a daha uzun bakabilirim. Ve hiçbir şeyden şüphelenmez. Bu resimler daha sonrası için. Bana casus Vicky de diyebilirsiniz. Bunlara sonsuza kadar bakabilirim. Aman dikkat et, Adam görmesin. Ay ne rüzgar var ama. Rüzgarlık mı giyseydim acaba? Ay gel buraya. Bere takmak iyi fikir değildi sanırım. Ha, tokam. Bunun başında olduğunu unutmuşum bile. Sanırım durumu nasıl kurtaracağımı biliyorum. Yün bir beren varsa tokayı birkaç yün örgünün arasından geçir. Böylece saçına sabitlenir ve beren de rüzgarda uçmaz. İşte aradığım tişört. Geri dönüşüme gidiyorsun. Başka ne var? Ay bunu seviyorum ama çok uzun. Hayır, sen de sepete gidiyorsun. Başka bir şeyim var mı? Bu sweatshirt de eskimiş gibi. Görüşürüz. Aslında tekrar düşününce birkaç şeyi değiştirsem belki işime yarayabilir. Önce şunu bir giy. Gözlüklere dikkat.
Sevimli değil mi? Ne? Bu sweatshirt'ten daha çok bir elbiseye benziyor. Of! Belki bu kemer işi değiştirebilir. Rengi de tam uydu. Sadece beline sar ve tokaya geçir. Pantolondan geçirir gibi. İşte böyle. Şimdi kemer yukarı çıkarken bluzu yukarı çek ve sweatshirt'ün altını görünmeyecek şekilde sakla. İşte bu kadar. Tam oldu. İyi ki bunu emekliye ayırmamışım. Bağış merkezine gideyim artık.